Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Yine yeni bir video ile yeni bir çalışmayla beraberiz. Birinci sınıf üçüncü grup harflerinden ilk harf olan Ü sesiyle beraberiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı takip edebilirsiniz. Hemen çalışmalara geçiyorum sevgili öğrencilerim. Evet, ilk görselimiz e, üzüm. Üzüm sesinde Ü harfi bulunmaktadır sevgili öğrencilerim. Üçgen, ütü gibi seslerde, e, nesnelerde Ü sesi bulunmaktadır. Hemen bununla ilgili <clears throat> çalışmalarımıza geçiyorum. E, siz de kaleminizi, defterinizi alıp burada bu çalışmalara eşlik edebilir. Sizler de e, çalışmalarda yararlanabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Ünlem işaretinde var. Ütü de var. Ü ile ilgili görsellerimiz bunlar. Hemen e, hece birleştirme çalışmalarına geçiyorum. E, Ü harfi ile ilgili e, hece, kelime, cümle ve metin çalışmalarına başlayalım sevgili öğrencilerim. Öncelikli olarak Ü harfini biraz uzatıp hiç bölmeden diğer sesleri birleştiriyoruz. E, hemen başlıyorum. Ün, ün, üt, üt, ül, ül, ük, ük, ür, ür, üm, üm. Evet, şimdi de e, açık uçlu hecelerle devam ediyoruz. Nü, nü, tü, tü, lü, lü, kü, kü, rü, rü, mü, mü. Evet, burada e, bunlara dikkat etmemiz lazım saygıdeğer velilerim. Sesleri öğrencilerimiz tam olarak çıkarması lazım. Evet, şimdi de e, hece ve kelime çalışmalarına başlayalım. Evet, tüt, tüt, tül, tül, tür, tür, tüm, tüm, küt, küt, kül, kül, Kür, kür, ürk, ürk, kürk, kürk, mülk, mülk, Türk, Türk. Evet, e, öğrencilerimizin çoğu artık ses birleştirmeyi kavradığı için çoğunlukla da artık okumaya yavaş yavaş başlamış durumdadır. Benim sınıfımda öyle. Umarım sizler de aynı şekilde devam ediyorsunuzdur. Hemen cümle ve metin çalışmasına geçelim sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi kelime ve cümle çalışmalarını e, birlikte yapalım. Burada da okurken yine sevgili öğrencilerim benim sesimi kapatıp videoyu e, sessize getirerek kendiniz okuyabilirsiniz. Sonra da benimkiyle karşılaştırabilirsiniz. Tuna okullu ol. Tane tane oku. Konu konu oku. Utku tutkal kullan. Okan kutu tuttu. Tuana notu unuttu. İlke tantuni tat. On kilo un al. Konutta konakla. Keke un kullan. Utkan kolluk tak. Tuna onu kutla. Koluna kukla tak. O Ali'nin ilkokulu. Evet, şimdi de e, metin çalışmalarına geçelim saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Evet, yine burada da e, dikkatli olursak çok kolay olduğunu göreceksiniz. Siz de dediğim gibi öncelikli olarak benim sesimi kapatarak e, videoyu kendiniz e, videoyu durdurarak okuyabilirsiniz.
Kolluk, Utku, kolluk, tak. Koluna tek tek tak. Utku, kollukla atla. İki kollukla atla. Utku, kolluk unuttu. Tuna, onu tuttu. Utku, onu kutla. Kutu, katla. Utkan, katla. Utkan, kutu, katla. Utkan, iki, kutu, katla. Utkan, elinle iki kutu katla. Tutkal, kullan, Utkan. Kutunu tutkalla Utkan. Evet saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Dediğim gibi okuma e, harf dönemi, okuma yazma harf dönemi hızla ilerlemekte. Videolarımızı izleyerek e, gelecek derslere hazırlık aşamasında <clears throat> ve kendinizi geliştirme, okumanızı hızlandırma aşamasında e, yararlanabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Sizlere başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim.